Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir eğitim videosuyla yine sizlerle birlikteyiz. Bu eğitim videomuzun konusu Manual Guide programı. Manual Guide programının kullanılmasını, yeni bir program dosyası açma, parça boyutlarının tanımlanması, program oluşturma, simülasyon ve Manual Guide programının normal C N C yani G M kodlarına dönüştürülmesini göreceğiz. Windows komut satırına C N C yazarak programımızın kısa yolunu buluyoruz ve karşımıza gelen seçeneklerden C N C Guide düğmesine tıklayarak programı çalıştırıyoruz. Ekrana gelen seçenek penceresinden Lathe yani C N C Torna'yı seçerek OK düğmesine tıklıyoruz. Artık Manual Guide programı torna modunda açılmaya başladı. Program tamamen açıldıktan sonra yapacağımız ilk işlem acil durdurma ve veri giriş düğmelerini açmak. Bu işlemden sonra program yazacağımız için mod düğmelerinden Edit modu aktif yapıyoruz. Devamında ekran altı seçeneklerden New Prog düğmesine tıklıyoruz. Ekrana gelen satıra programımızın ismini Hamit bir olarak yazıyoruz ve Create düğmesine tıklıyoruz. Bu işlemden sonra artık sıra geldi iş parçamızın boyutlarının tanımlanmasına. Ekran altındaki sağ oka tıklıyoruz ve Start seçeneğini buluyoruz. Start düğmesine tıklıyoruz ve iş parçasının tanıtım bölümüne geçiyoruz. Ekran altı seçeneklerden Start başlangıç düğmesine tıklıyoruz ve karşımıza iş parçasının şekli ile ilgili seçim diyalog penceresi geldi. Buradan iki nolu silindirik iş parçasını seçiyoruz ve ekran alt seçeneklerinden Select seçim düğmesine tıklıyoruz. Bu sefer karşımıza iş parçamızın kaba boyutlarının tanımı ile ilgili diyalog penceresi geldi. İş parçamızın çapı elli iki, boyunu yüz olarak tanımlıyoruz ve sıfır noktamızda iş parçamızın tam alın yüzeyinde, yani alın tornalama işleminde herhangi bir tornalama işlemimiz yok. Ekran altı seçeneklerden Insert seçeneğini tıklıyoruz ve karşımıza oluşturduğumuz C N C programı geldi. Önce G elli dört komutunu yani iş parçası sıfır noktasını tanıtma komutunu giriyoruz. Devamında tezgah milinin dönme yönü ve devir sayısı komutunu M üç ve S olarak giriyoruz.
Sıra geldi tornalama işlemiyle ilgili çevrimin seçimine. Ekran altı seçeneklerinden Cycle seçeneğine tıklıyoruz ve karşımıza tornalama işlemleriyle ilgili seçenekler geldi. Karşımıza gelen seçeneklerden ikinci bölümde bulunan Turning yani tornalama seçeneğini seçiyoruz. Bu seçeneklerden de bir nolu kaba dış çap tornalama seçeneğini seçiyor ve Select düğmesine tıklıyoruz. Bu sefer karşımıza Cutting Condition yani kesme koşulları ile ilgili diyalog penceresi geldi. Bu diyalog penceresindeki düzenleyeceğimiz parametreler ve görevleri şu şekilde. Birinci parametremiz P parametresi. Bu parametre tornalama işleminin yönü ile ilgili. Tornalama işlemimiz puntadan aynaya doğru olacak. Yani Z ekseninde eksi doğrultuda olacak. Q parametremiz bu tornalama işlemindeki talaş derinliğimizi soruyor. Talaş derinliğimiz bir milimetre olacak. H parametresi ise ilk pasoda tanımlamış olduğumuz talaş derinliğinin yüzde kaçının kullanılacağını soruyor. Biz yüzde yüzünün kullanılacağını söylüyoruz. C parametresi X ekseninde finish tornalama için bırakılacak paso miktarını soruyor. Bu paso miktarını sıfır nokta yirmi beş milimetre olarak tanımlıyoruz. D parametresi Z ekseninde yani alan yüzeylerde finish tornalama için bırakılacak paso miktarını soruyor. Bu paso miktarı da yine sıfır nokta yirmi beş milimetre olacak. F, E ve W parametreleri ise kesici takımın dalma esnasında, tornalama esnasında ve çıkış esnasındaki ilerleme değerlerini soruyor. Bu üç ilerleme değerini de sıfır nokta bir milimetre devir olarak tanımlıyoruz. Sağ ok tuşuyla yan tarafta bulunan Detail yani detaylar bölümüne geçiyoruz. Bu detaylar bölümündeki parametreler ve düzenleme şekilleri şu şekilde olacak. Birinci parametremiz K parametresi. Kesici takımın ilk kesme esnasındaki tanımlamış olduğumuz ilerleme değerinin yüzde kaçının kullanacağını soruyor. Biz tamamının kullanılmasını istiyoruz ve yüzde yüz olarak tanımlıyoruz. Bir sonraki parametremiz W parametresi işleme yöntemini soruyor. Buradaki seçeneklerden speed seçeneği seçildiğinde iş parçasının yüzeyi tornalama işlemi sonunda kademe kademe olacaktır. İkinci kat seçeneğini tercih ettiğimizde ise tornalama işlemi sonunda iş parçasının yüzeyinde kademeler değil de pürüzsüz bir yüzey elde edilecektir. Bu nedenle biz ikinci kat seçeneğini tercih ediyoruz. Bir sonraki U parametresi ise tornalama işleminden sonra kesici takımın geri dönüş hareketleri esnasında iş parçası yüzeyinden ne kadar uzaklaşacağını soruyor. Biz bu uzaklaşma değerini bir milimetre olarak tanımlıyoruz. L parametresi kesici takımın x ekseninde iş parçasına yaklaşacağı emniyetli mesafeyi, M parametresi ise kesici takımın iş parçasına yaklaşacağı z eksenindeki emniyetli mesafeyi tanımlamak için kullanıyoruz. Burada her iki parametreyi de birer milimetre olarak tanımlıyoruz.
Z parametresi ise kesici takımın iş parçasına yaklaşma hareketlerinin tanımlanması için kullanılıyor. Kesici takım iş parçasına üç farklı şekilde yaklaşabilir. Önce Z ekseninde, sonra X ekseninde ya da önce X ekseninde, sonra Z ekseninde ya da her iki eksende aynı anda birlikte senkronize olarak yaklaşabilir. Biz burada kesici takımın iş parçasına önce Z ekseninde sonra X ekseninde yaklaşması seçeneğini tercih ediyoruz. Bu düzenleme işlemlerinden sonra Insert düğmesine tıklıyoruz ve bu sefer karşımıza tornalama işleminin başlangıç noktasının tanımlanması ile ilgili diyalog penceresi geldi. D X parametresi tornalama işleminin başlayacağı çap değerini, Z parametresi ise tornalama işleminin başlayacağı Z parametresini tanımlamak için kullanıyoruz. Burada tornalama işlemimiz çapta otuz, Z'de ise sıfır noktasından başlayacaktır. Bu parametreleri tanımladıktan sonra da OK düğmesine tıklıyoruz. OK düğmesine tıkladıktan sonra tornalama işleminin başlangıç noktası ve iş parçasının sıfır noktası karşımıza geliyor. Ekranın sağ alt köşesinde görmüş olduğunuz gibi tornalama başlangıcımız X otuz Z sıfır olarak tanımlanmıştır. Evet, şu anda iş parçamızın sıfır noktası ve tornalama işleminin başlangıç noktası ekranımıza geldi. Ekranda gösterilen yeşil nokta bizim iş parçamızın sıfır noktası, beyaz nokta ise dış çap tornalama işleminin başlayacağı nokta. Bu nokta daha önce yapmış olduğumuz tanımlamalara göre Z'de sıfır, X'de ise çap otuz. Tornalama işleminin başlangıç noktasını ekranımızın sağ alt köşesinde D X otuz, Z sıfır olarak görüyoruz. Artık sıra geldi tornalayacağımız konturun tanımlanmasına. Yapacağımız ilk tornalama işlemi bir dış çap tornalama işlemi. Ve bu nedenle ekran altı seçenek tuşlarından Line tuşuna tıklıyoruz. Önce Line Direction D ile tornalama işlemimizin doğrultusunu soruyor. Tornalama işlemimiz sola doğru olacaktır. O nedenle ekran altı seçenek tuşlarından Left tuşuna tıklıyoruz. Bu kez karşımıza Endpoint Z parametresiyle tornalama işleminin biteceği Z değeri isteniyor. Tornalama işlemimizin biteceği noktanın Z değeri eksi yirmi. Hemen Z parametresine eksi yirmi yazıyoruz. Devamındaki Last Connection ve Next Connection seçenekleri tornalama işleminin sonunda bir eğrisel tornalama, radius ve pah tornalama olup olmadığı ile ilgilidir. Bizim bu iş parçamızda herhangi böyle bir tornalama işlemimiz yok. O nedenle buradaki üç seçeneği de pas geçiyoruz ve ekran altı seçenek tuşlarından OK tuşuna tıklıyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi bizim son tanımlamış olduğumuz tornalama işlemimiz beyaz çizgi olarak karşımıza geldi. Bu tornalama işleminin bitiş noktasını ekranın sağ alt köşesinde D X ve Z parametreleriyle görüyoruz. Tornalama işleminin bitiş noktasının çapı D X otuz, uzunluğu ise Z eksi yirmi olarak görülmektedir. Arkadaşlar, yapacağımız her tornalama işleminin sonunda bizim kesici takımımızın son bulunduğu noktanın X ve Z değerleri ekranın sağ alt köşesinde gösterilmektedir. Bu tornalama işleminden sonra yapacağımız tornalama işlemi iş parçasının dış çapına doğru olacak. Yani bir alın tornalama işlemi olacak. O nedenle yine ekran altı seçenek tuşlarından Line tuşuna tıklıyoruz ve karşımıza yine aynı diyalog penceresi geldi. Bu diyalog penceresinde Line Direction D parametresiyle yine tornalama işlemimizin doğrultusu soruluyor. Tornalama işlemimiz iş parçamızın dış çapına doğru olacağı için ekran altı seçenek tuşlarından Up yani yukarı tuşuna tıklıyoruz. Karşımıza Endpoint D X parametresi geldi. Yani bu tornalama işleminin biteceği çap değeri isteniyor. D X parametresini de tornalama işleminin bitiş çapı olan otuz beşi yazıyoruz. Bu tornalama işleminin sonunda herhangi bir eğrisel tornalama, radyüs ve pah tornalama olmadığı için devamındaki seçenekleri de pas geçiyoruz ve ekran altı seçenek tuşlarından OK tuşuna tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi son tornalama işlemimiz beyaz çizgiyle gösterilmektedir. Yine bu tornalama işleminde kesici takımın bulunduğu son nokta D X otuz beş ve Z eksi yirmi olarak ekranın sağ alt köşesinde gösterilmektedir. Bu tornalama işleminden sonraki yapacağımız tornalama işlemi bir konik tornalama işlemi olacak. Ekran altı seçenek tuşlarından yine Line tuşuna tıklıyoruz. Yine karşımıza aynı diyalog penceremiz geldi. Line Direction seçeneğiyle tornalama işlemimizin doğrultusunu tanımlıyoruz. Tornalama işlemimiz konik tornalama yani sola ve yukarı olduğu için ekran altı seçenek tuşlarından Left Up tuşuna tıklıyoruz. Karşımıza iki adet tanımlanacak parametre geldi. Bu parametrelerden birisi Endpoint D X yani konik tornalamanın bitiş çapı, Endpoint Z parametresi de tornalama işleminin bitiş noktasının Z değerleri. D X parametresi olarak konik tornalamanın bitiş çapı olan kırkı yazıyoruz. Z parametresini de konik tornalama işleminin bitiş değeri olan yirmi artı on beş eksi otuz beşi yazıyoruz.
Devamındaki Angle seçeneğini pas geçiyoruz. Yine tornalama işlemi sonunda herhangi bir eğrisel tornalama, pah ve radyüsü olmadığı için de bu seçenekleri de pas geçiyoruz ve ekran altı seçenek tuşlarından OK tuşuna tıklıyoruz. Konik tornalama işleminden sonra bu sefer bir dış çap tornalama işlemimiz var. Yine ekran altı seçenek tuşlarından Line tuşuna tıklıyoruz. Karşımıza yine aynı diyalog penceresi geldi. Line Direction D parametresine tornalama işlemimizin doğrultusunu tanımlıyoruz. Tornalama işlemimiz yine puntadan aynaya doğru olduğu için ekran altı seçenek tuşlarından Left tuşuna tıklıyoruz. Yine Endpoint Z parametresiyle bu dış çap tornalama işleminin değeri olarak da otuz artı yirmi eksi elli değerini giriyoruz. Devamında yine eğrisel tornalama, radyüs ve pah tornalama olmadığı için bunları pas geçiyoruz ve ekran altı seçenek tuşlarından yine OK tuşuna tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi son yapmış olduğumuz dış çap tornalama işlemimiz beyaz çizgiyle gösterilmektedir. Yine bu tornalama işleminin bitiş noktasının koordinatını da ekranın sağ alt köşesinde D X kırk Z eksi elli olarak görmekteyiz. Bu noktadan sonraki işlemimiz yine bir tornalama işlemi ve iş parçasının dış çapına doğru gerçekleşecektir. Yine ekran altı seçenek tuşlarından Line tuşuna tıklıyoruz. Karşımıza yine aynı diyalog penceresi geldi. Line Direction D parametresine tornalama işleminin doğrultusunu tanımlıyoruz. Tornalama işlemimiz iş parçamızın dış çapına doğru, yani yukarı doğru olduğu için ekran altı seçenek tuşlarından Up tuşuna tıklıyoruz. Devamındaki Endpoint D X parametresini de bu tornalama işleminin biteceği çap değerini yazıyoruz. Tornalama işleminin biteceği çap değeri elli. Yine bu tornalama işleminin sonunda herhangi bir eğrisel, radyüs ve pah tornalama işlemi olmadığı için de alttaki seçenekleri pas geçiyoruz ve ekran altı seçenek tuşlarından OK tuşuna tıklıyoruz. Bu işlemden sonra yine bir dış çap tornalama işlemimiz var. Ekran altı seçenek tuşlarından Line tuşuna tıklıyoruz. Karşımıza gelen diyalog penceresinde yine ilk satırda Line Direction D parametresiyle tornalama işlemimizin doğrultusunu tanımlıyoruz. Tornalama işlemimiz yine puntadan aynaya doğru olduğu için ekran altı seçenek tuşlarından Left tuşuna tıklıyoruz. Bir sonraki parametre olarak da bu tornalama işleminin bitiş noktası olan Endpoint Z parametresini tanımlıyoruz. Endpoint Z parametresi de elli artı yirmi beş eksi yetmiş beş olacak. Hemen Z parametresine eksi yetmiş beş yazıyoruz. Yine devamındaki seçenekleri pas geçerek ekran altı seçenek tuşlarından OK tuşuna tıklıyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi son tornalama işlemimizin bitiş noktasının koordinatları ekranın sağ alt köşesinde D X elli, Z eksi yetmiş beş olarak gösterilmektedir. Ancak kesici takımımızı iş parçasının dışında çap altmışa göndermek istiyoruz. O nedenle tıpkı tornalama işlemi yapılacakmış gibi tekrar bu noktayı tanımlayacağız. Yine ekran altı seçenek tuşlarından Line tuşuna tıklıyoruz. Karşımıza gelen diyalog penceresinde yine Line Direction D parametresiyle bu hareketin doğrultusunu tanımlıyoruz. Bu hareket iş parçamızın dış çapına doğru olduğu için ekran altı seçenek tuşlarından yine Up tuşunu seçiyoruz. Endpoint D X parametresine de kesici takımın gideceği son noktanın çap değerini yani X değerini yazıyoruz. Bu değer de altmış. O nedenle D X parametresine de altmış yazıyoruz. Devamındaki seçenekleri de yine pas geçiyoruz ve ekran altı seçenek tuşlarından OK tuşuna tıklıyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bizim tornalama işlemini gerçekleştireceğimiz konturumuz şu anda tanımlandı. Ancak bu konturun kapatılması gerekiyor. Bu kapatma işlemini block kont yani blok kapat tuşuyla yapıyoruz. Ancak ekran altı seçenek tuşlarına baktığımızda bu tuşu göremiyoruz. O nedenle bu tuşu buluncaya kadar ekran altı seçenek tuşlarındaki sol ya da sağ ok tuşuna tıklıyoruz. Ben şu anda sol ok tuşuna tıklıyorum ve görmüş olduğunuz gibi blok kont tuşu şu anda karşımıza geldi. Blok kont tuşuna tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bizim tornalama profilimiz şu anda yeşil ve pembe çizgilerle kapatıldı. Arkadaşlar buradaki yeşil çizgi dış çap tornalama işlemlerini, pembe çizgi ise delik içi tornalama işlemlerini ifade etmektedir. Bizim burada yapacağımız tornalama işlemimiz bir dış çap tornalama işlemi olduğu için üstteki yeşil yani bir nolu seçeneği tercih etmemiz lazım. Bunun için de ekran altı seçenek tuşlarından figür bir tuşuna tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi mavi ile gösterilen bizim tornalama profilimiz ve yeşille gösterilen kontur karşımıza geldi. İşte bu mavi profil ve yeşil kontur arasındaki kısım bizim dış çap tornalama işleminde işleyeceğimiz kısımdır. İşlemi tamamlamak için ekran altı seçenek tuşlarından Create yani oluştur tuşuna tıklıyoruz. Karşımıza gelen diyalog penceresinde bizim oluşturmuş olduğumuz bu tornalama işleminin kayıt şeklini soruyor. Birinci seçenek oluşturmuş olduğumuz bu tornalama işleminin Daha önce açmış olduğumuz, yani açık olan program içerisine kaydedilmesiyle ilgili. İkinci seçenek ise oluşturmuş olduğumuz bu tornalama işleminin bir alt program olarak kaydedilmesiyle ilgili. Biz oluşturmuş olduğumuz bu tornalama işleminin açık olan program içerisine kaydedilmesini istiyoruz. O nedenle bir nolu seçeneği seçiyoruz ve ekran altı seçenek tuşlarından da OK tuşuna tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bizim bu son yapmış olduğumuz tornalama işlemimiz açık olan programımıza eklendi ve karşımıza geldi. Programımızın oluşturulma işlemi tamam. Sıra geldi bu oluşturduğumuz programın simülasyonunun izlenmesine. Simülasyon işlemine geçmeden önce bizim yapmamız gereken iki farklı işlem daha var. Bu işlemlerden birincisi programın sonuna M otuz program bitirme komutunun eklenmesi. Bir diğer işlem ise bu programda kullanacağımız kesici takımın seçimi ve kesici takımla ilgili gerekli düzenlemelerin yapılması. Programın son satırı üzerine geliyoruz ve komut satırına M otuz yazıp E O P insert diyoruz ve böylece M otuz komutumuzu programın sonuna eklemiş oluyoruz. Ekran altı tuşlardan sağ ok tuşuna basarak diğer sayfalara geçiş yapıyoruz. Bu sayfalardan Tool Offs yani Tool Offset tuşunun bulunduğu sayfaya geliyoruz. Ekran altı seçeneklerden Tool Offs yani Tool Offset tuşuna tıklıyoruz. Karşımıza bu sefer Tool Offset sayfası geliyor. Burada birinci bölümde kesici takımımızın geometrisi ile ilgili offset ayarları yapılıyor. Takımımız bir nolu takım. X ve Z parametrelerini görüyoruz. Devamında kesici takımımızda kullanılacak ucun radyüs değerini sıfır sekiz olarak belirliyoruz. Sonuncu sütunda ise kesici takımımızın sanal tipini belirliyoruz. Sanal uç tipi pozisyon olarak kesici takımımızın tarette bağlı olduğu kesme pozisyonuna göre belirliyoruz. Bu pozisyonda ekran altı seçeneklerden baktığımızda bizim sağ yan dış çap kesici takımımıza en uygun pozisyonu da D I R üç seçeneğini tercih ediyoruz. Daha sonra sağ yön ok tuşuyla ikinci sütunda bulunan Wear Offset yani aşınma offset sütununa geçiyoruz. Aşınma offset sayfasında yine bir nolu takımımızın varsa X ve Z eksenlerindeki aşınma değerlerini tanımlıyoruz. Radyüs sütununda ise kullanacağımız kesici takımımızın uç radyüsünü yine sıfır sekiz olarak tanımlıyoruz. Son sütundaki sanal uç tipi pozisyonunda ise yine kesici takımımızın taret üzerindeki pozisyonuna göre D I R üç seçeneğini yani üçü tercih ediyoruz. Sağ yan ok tuşu ile bu sefer son sütunda bulunan Tool Data bölümüne geçiyoruz. Tool Data bölümünde Önce bir nolu takım üzerine geliyoruz ve kesici takımımızın türünü belirliyoruz. Kesici takımımızın türü genel amaçlı bir dış çap tornalama takımı. Onun için ekran altı seçeneklerden bir nolu General yani genel amaçlı takımı seçiyoruz. Set ayar bölümünde ise kesici takımımızın türünü belirliyoruz. Sağ taraftaki şekillere baktığımız zaman kesici takımımızın geometrisi bir nolu geometri olduğu için buradaki set sütununa bir yazıyoruz. Devamındaki sütunlarda ise kesici takımımızın uç açısı ile ilgili düzenlemeleri yapıyoruz. Sağ yan ok tuşuyla Cut Angle yani kesme açısı bölümüne geliyoruz. Kullanacağımız kesici takımımızın kesme açısını buraya yazıyoruz. Kesici takımımızın kesme açısı doksan üç derece. Buradaki Cut Angle yani kesme açısı sütununa doksan üç yazıyoruz. Sağ yan ok tuşuyla bir sonraki sütuna geçiyoruz. Burada da kesici takımın uç açısı yani nose angle dediğimiz parametreyi tanımlıyoruz. Kesici takımımızın uç açısı elli beş derece. Buraya da elli beş derece yazıyoruz. Bu işlemleri tamamladıktan sonra da ekran altı seçenek tuşlarından Close tuşuna tıklayarak programa geri dönüyoruz. Evet, şu anda programımız tekrar karşımıza geldi. Ekran altı tuşlardan sağ yan ok tuşuna tıklayarak sayfa geçişleri yapıyoruz. Bu sayfa geçişlerine simülasyon tuşunu buluncaya kadar devam ediyoruz. Şu anda simülasyon tuşu karşımıza geldi. Simülasyon tuşuna tıklıyoruz ve simülasyon ekranı karşımıza geldi. Rewind tuşuna tıklayarak program başına geçiyoruz. Start tuşuna tıklayarak da simülasyonu çalıştırıyoruz. Şu anda simülasyonumuz çalışıyor. Eksenlerden bunu rahatlıkla görüyoruz. Ancak kesici takımımız simülasyonda yok. Bunun sebebi biz C N C programımızı yazarken başlangıçta takım yazmayı unutmuştuk. Şimdi programımızın başlangıcına geri dönüyoruz ve programımıza takım numaramızı ekliyoruz. Programa geri dönmek için ekran altı tuşlardan Graph Off tuşuna tıklıyoruz ve programa geri dönüyoruz. Şu anda programa geri döndük. Takım numarasını ekleyeceğimiz satır üzerine geliyoruz ve komut satırına takımımızın numarasını T sıfır bir sıfır bir yazıp E O P Insert tuşuna tıklıyoruz. Böylece unutmuş olduğumuz takımımızı programımıza eklemiş olduk. Tekrar simülasyon tuşuna tıklıyoruz ve simülasyon ekranına geçiyoruz. Rewind tuşuna tıklayarak da program başlangıç satırına geliyoruz ve Start tuşuna tıklayarak da simülasyonumuzu çalıştırıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi simülasyonumuz çalıştı ve herhangi bir problem yok.